Önceki F E D toplantısında yetmiş beşi biraz daha joker kullanalım, elli baz gidelim dese de veriler yetmiş beşe zorladı. Hatta yüzü gösterip yetmiş beşte bizi ikna ettiler. Bu toplantısı, bu toplantı içinde şu anda piyasadan gelen ilk öncü veriler yetmiş beş noktasında ama elli olursa piyasa için olumlu bir haber olacaktır. yetmiş beş olursa beklenen, yüz olursa da bu istenmeyen bir durum olarak gözümüze çarpacaktır üstadım. Kripto dünyasında şimdilik durumlar böyle.
Evet.
Evet, kripto para uzmanı Şevki Kara'ya
Var mı sizin aklınızda takılan bir şey?
on sekiz falan üretiyor, milyon ton.
on dokuz buçuk milyon ton. Bu seneki bu seneki rekoltemiz on dokuz buçuk milyon.
Evet, yani bayağı üretiyor. Ancak üretim de evet eksik kalıyor.
Ukrayna otuz beş milyon ton gibi. Yani çok büyük şeyimiz de yok aslında.
Evet.
Yani iyi bir üretimimiz var.
Ukrayna otuz üç milyon ton üretiyor. Yani geçtiğimiz dönemde. Evet. Ama nüfusu az. Biz Evet, sonra nüfus <laughs> negatif,
Onlar az ekmek yiyor herhalde.
Evet.
doğurganlık düşük, ayrıntısı var.
Ama hocam şöyle, üç ülkenin elindedir yüzde altmış buğday pazarının yüzde altmışı üç ülkenin elindedir. Yani buradaki soru işareti aslında bu.
Üretim anlamında mı, ihracat anlamında mı?
Üretim anlamında, üretim anlamında da.
Üretim anlamında o zaman.
Yani daha doğrusu buğday pazarının toplamı anlamında, tüketim tamamı anlamında yüzde altmışı üç ülkenin elindedir. Çin, Hindistan, Pakistan. Çünkü pardon, buğday, evet.
Evet, onlar tabii nüfus itibariyle de çok e, yüksek
Çin, Hindistan. Hı hı.
Büyük.
Hı hı.
nüfuslar olduğu için anca herhalde kendilerine daha çok kullanıyorlardır ihraç etmek yerine.
Ee, bu tedarik zinciri bozulduktan sonra Hindistan açık tarafı dışarıya ürün satıyordu. Fakat bu pandemi ve savaş olunca kapıları öyle kapattı.
Doğru mu yanlış mı tartışılır.
İşte onu da paylaşacağım, onu da paylaşacağım.
Çünkü bu sefer içerideki fiyatları çok arttırıyor.
İşin açık tarafı bizim de söylediğimiz son günlerde çok sık kullandığımız gıda milliyetçiliği var işte.
Evet. Evet.
Hocamın sorusunu sorun.
Şimdi e, hocama sorarak devam etmek istiyorum.
Evet, bir şeyi var. Bunların hepsi bir tarımın içerisine giriyor. Peki evet. Bunlar ne yapıyor? Mesela hayvancılığı ele alırsak, hayvancılık da kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Et falan da giriyor ama sonra işlenmiş ürünler var.
Mısır.
İşlenmiş zaman ne dedin? Tarımda fiyat alıyor. O zaman onu üretiyor.
Herkes aynı şey diyor.
E, e, bu sefer şey fiyat nasıl oluşuyor? Toplam arza göre oluşuyor.
Evet.
Toplam arz artı stoklar o malın o dönemki T dönemindeki fiyatını belirliyor. E, herkes üretince bu sefer fiyat düşüyor. Üretici hayal kırıklığına uğruyor. Tüketici memnun ama bir yandan da ortalık karışıyor.
Tüketici memnun mu acaba? Şimdi tamam birinde fiyat düşüyor ama başka bir şeyin bu sefer fiyatı artıyor.
Elbette yani ekilebilir, dikilebilir alanların büyük bir kısmı o eksirine.
O ürün fiyat düşüyorsa o kategoride ve o üründe fiyat düşüyorsa alışverişçi için hiçbir sıkıntı yok yani.
Yok şu anlamda diyorum. Mesela herkes bir şeyin üretimine e, soyunursa o fiyat düşer doğru ama bu sefer başka bir şey üretmekten vazgeçmiş olabilir.
Tamam.
Acaba
Anlamda kimseye bir faydası yok kısacası yani.
evet yani acaba bu işte Tarım Bakanlığı'nın burada bir e, dahil olup bu sürecin yönetimi anlamında etkisi yok mu?
Elbette, elbette işte orada şey farklı. Her ülkenin tarım sektörünün yapısal şeyleri var. Kendine has özellikleri var. Tarımın da kendine has özellikleri var. Örneğin Türk tarımında bir sürü yapısal sorunlar var. Avrupa Birliği'nin tarımı daha da farklı. Şimdi Avrupa Birliği tarımı düşünün altmışlı yıllarda.
Öyle bir politika uyguluyorlar. İthalatçıyken ihracatçı konumuna geliyorlar. Ortak tarım politikası dedikleri bir politikayla. Yani her ülkenin kendine has özellikleri var. Dolayısıyla bu izlenen politikalar ülkelerin tarımlarının fiyatlarını ayrıştırıyor. Girdiler de farklı giriyor. Yani kimisinin farklı sorun, yapısal sorunu var, kimisinin farklı var. Sonra kimi sektörler, kimi ülkeler tarımı serbest piyasa ekonomisine terk etmişler. Kimileri de korumacı politika izliyorlar. Şimdi tarım serbest piyasaya terk edilmeli mi? Yoksa korumacı bir politika mı izlenmeli? Buna karar verilmeli. Bu da önemli. Serbest piyasaya terk ettiğiniz zaman üretici eğer güçsüzse, kurumlaşmamışsa e fiyatlar alıp başı şey yapıyor, baş edemiyor. Dolayısıyla yurt içi fiyatlarla yurt dışı fiyatlar ayrışıyor. Ne olursa olsun, ister pandemi olsun, ister küresel enflasyon olsun, ne olursa olsun her ülkenin yaşadığı gıdada fiyat artışı farklı oluyor.
Evet.
Ya da fiyat düşüşü. Yani bu da öyle. Başka birine sormuştum.
E, temel anlamda aslında gıda fiyatları nasıl etkilenir demiştik. Yurt içi yurt dışı ayrımdan zaten bahsettik. Aslında bunları sorduk hocam. Çok teşekkürler e, detaylar için.
Bunu. Tamam.
Tabii burada nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. <clears throat> Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Yakup Bey de daha önce Tarnet'te genel müdür yardımcısı olarak çalışmış.
Tekrar merhabalar. Ee, evet, yaklaşık on yıllık bir iletişim teknolojilerinden sonra e, geçen yıl itibariyle tarım alanına e, geçiş yapmıştım. Gerçekten Tarım Kredi Kooperatiflerinin Tarnet e, şirketi, e, tarım teknolojileri konusunda ürün üreten, e, çözümler üreten bir şirketti. Orada genel müdür yardımcısı olarak görev yaptım. E, tarımı seven bir insanım, tarımdan gelen bir insanım. Dolayısıyla tarımdaki teknoloji kullanım konusunda çok hevesliyim. Şimdi tarımda teknoloji kullanımının ne aşamada olduğu ve önemiyle ilgili bilgi vermeden önce neden teknoloji kullanılması gerektiği ilgili bir iki tespitlerimi söyleyerek başlayayım söze. Öncelikle hepimizin de malum olduğu gibi köyden kentlere eskisi kadar olmasa da hala e, maalesef e, devam eden bir e, nüfus var.